Sevgili öğrencilerim merhabalar. Aritmetik ortalama ve açıklık nasıl hesaplanıyor? Tipik bir yazılı sorusu örneğidir. Aritmetik ortalama normalde nasıl hesaplanıyor? Bütün verileri topluyoruz, veri sayısına bölüyoruz. Ama daha çok bu soru tarzı soruluyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'inin ortalaması 20'ymiş. Kutunun içindeki sayıyı bize soruyorlar. Bunu bulduktan sonra da açıklığı bulabilirim. Arkadaşlarım bunları toplayalım. 55, 60, 70, 82. Toplamları 82. Artı bir boş kutumuz var. Toplam 5 sayımız var ve ortalamamız 20. Burayı bulmak amaç. Şimdi bununla bunu çarpıyorsun tersten 100. 100'den 82'yi çıkardığın zaman kutunun içine 18 yazılmalıdır diye bulabiliyorsun. Peki açıklık nasıl bulunuyor? Grubun en büyük sayısından en küçük sayısını çıkarman gerekiyor. 30'dan 12'yi çıkarırsan grup açıklığını da 18 olarak bulabilirsin.